Herkese iyi günler. 2 Ekim 2024 günlerden çarşamba. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Öncelikli olarak bugün nelerle karşı karşıyaydık, dün nasıl bir gün kapattık onu bir dile getirelim. 52 binden beri yükselen Bitcoin en de sonunda 65 binlerden bir düzeltme yaptı. Düzeltmenin fibini yapacağız. Sadece buna gerekçe olarak ne kullanıldı? İran-İsrail olayı kullanıldı. Ama dün gece yayında da bahsettiğim gibi artık İsrail ile ilgili bir gelişme de beklersek bundan sonrası için bizim açımızdan tedbirli olmaktır. Aklımızın kenarında olsun. Yükselen kanalımızı kırdık. Kanal boyunca hedefimize geldik. Şimdilik bu kanalı o yüzden iptal ediyorum. İlerleyen süreçlerde buraya temas artık olduğunda kullanacağız veya kullanmak için bakarız. Büyük zaman diliminde baktığımızda Bitcoin'de 38.000'den yükselenin 0.3 fibinden geri döndük. Onu diğer grafikten de sizlere göstereceğim. Ancak öbür türlü olarak da şöyle yapalım hemen kısa zaman diliminde 4 saatimizi açıyoruz. 4 saatimizden yaptığımız dipten tepeye çektiğimiz fib 0.38'in hatta altına şu beyaz gelen yer iğneleri açtığınızda 0.5'imize kadar teknik bir düzeltme yaptık diyoruz ve şimdilik bu düzeltme bittiğine göre önümüzde tekrardan ya tekrar devamını ya da yukarı doğru yükselişi bekleyeceğiz. Mum kapanışını nasıl yaptık dersek eğer geçmiş dönemde kullandığımız 4 saatlik kanalımızda 0.38 fibimize temas ettik. Buradan tepkiyle şu anda tekrardan yukarı doğru hareket etmeye çalışıyoruz. Bitcoin cephesindeki görüntü bu şekilde. Çünkü bir şey bir fiyatı aşamıyorsa bir alttan destek almak için biliyorsunuz her zaman söyleriz geri döner. Fiyat burada bütün kanalların üstünde hafta sonunu geçirdi. Gidemediği için ilk önce 0.236 fibimize geldik. Nokta itibariyle görüyorsunuz. Arkadan buradan tepki alamadı. Geri geldik. 0.5'ten tekrardan bu olayı deniyoruz. Bakalım 0.38'den tepki aldık. Bakalım tekrardan deniyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte yolumuza devam ederiz diyeceğiz. An itibariyle altcoin'ler dünkü gibi yine yeşiller. Bakalım bunu ilerleyen saatlerde nasıl hareketler gösterecek. Ethereum'a baktığımızda ise Ethereum'da biliyorsunuz o da Fib'inden red yedi 0.38'den aşağıya doğru bir düzeltme diyelim. Onda da teknik bir düzeltme oldu. Ona da bir şöyle Fib yapacak olsak nasıl bir düzeltme yaptı dersek 0.5'e teknik bir düzeltme, hatta iğnelerini açarsak neredeyse 0.6'ya teknik bir düzeltme yaptı diyebiliriz. İlerleyen süreçte hatta buradaki düzeltme fibini de yukarı doğru giderken kullanabiliriz. Dün yayındayken de bizim arkadaşlara da gösterdim.
Burada bir üçgen belki formasyon oluşumu olabilir dedik ama buraya kadar gelmedi. Hani beklenti dahilinde gelir diye bunu burada bıraktım. Ethereum'da en büyük desteğimiz 2200'lerde. Ara desteğimiz civarından zaten döndük biliyorsunuz. 2397, bir alttaki de 2344'tü. Önümüzdeki ilk dirençler 2526'da haftalık bandımız geçiyor. Ve onun üstünde de tekrardan kıramadığımız 2700'lerdeki FIB kanalımız var. Amerikan piyasalarına hiç girmeyeceğim. Totallerimiz nasıl? Totaller tekrardan kendini toparlamaya çalışıyor. 2.142 benim için çok önemliydi biliyorsunuz. Altına sarktık. Umarım en kısa sürede buranın üstüne tekrardan geçeriz. Total 2'ye baktığımızda buradaki bir seviyemizin üstüne dönüyoruz. Total 3'e baktığımızda o da kırmış olduğu trendi retest etmiş gibisinden bir hareket yaptı. Artık güzel günler gelsin diyelim. Her şey fena durmuyor. Others'a baktığımızda ise kanalını kırmıştık zaten. O da haftalık seviyesinin altına bir tık sarktı. Tekrardan yukarıya doğru kendisini topladığını görüyoruz. An itibariyle Amerikan endeksleri Dow Jones 0.26 ekside, S&P 0.9, Nasdaq'ta 0.21 eksideler. DXY'ye baktığımızda ise DXY maalesef tekrardan 100.5'i kırmadı. Tekrardan 101'deki desteğine kadar, direncine kadar yükseldiğini görüyoruz. Bizim için DXY'nin düşmesi önemli. Çok uğraştı bu bölgede. Şunu kırıp aşağı giderse güzel günler göreceğiz demek istiyorum. Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda ise biliyorsunuz kanalın altına kadar sarkmıştık, toparlanıyorduk. Dün yine güzel hareketlerdi ancak piyasa geri çekildiği için Ethereum Bitcoin paritesinde de bir ufaktan çöküş yaşadık. Buradan likidasyon haritasına bakacağım. Direkt size bir aylığı hazırladım. Güzel bir yükseliş temizlediler buraya kadar. Yani en altta bundan sonraki bölge 57 binlerde. Herkesin aklında olsun, alacaksak 57'lere kadar inmesi lazım. Yoksa burayı bıçak gibi güzel kesti. Şunları da açtırmadan yükselseydi iyi olurdu diyorum. Ama yapacak bir şey yok. Maalesef burada yeni likidasyonlar açıldı. Ama geçmiş dönemde de 6 aylıkta size gösterdim. Yukarı aşağı 9 kere market maker buradan para yedi. Bir defayı ödemesinde hiçbir mahsur yok. <clears throat> Bitcoin ETF'lerine baktığımızda ise 3830 tane satış görüyoruz. Dün satıcılı bir gün olarak geçirdik. Ethereum'a baktığımızda ise Grayscale'in 10K'lık satışı vardı. Günü 18.680 ile kapattık. Büyük dünya endekslerine baktığımızda ise Günü Kore 1.22 ekside, Çin piyasaları, Japonya piyasaları 2.22 ekside, Avustralya 0.13 ile kapattı. Hong Kong piyasaları ise Hang Seng endeksimizde 6.20 artıda kapattılar. Avrupa endeksleri an itibariyle Hollanda 0.71 artı, Avrupa 0.38, Fransa 0.41, İngiltere 0.12, Almanya'da nötr gözüküyor. Bu durumda İran-İsrail muhabbetinin fiyatlanmadığını görüyoruz. Demek ki fiyatlanan ağırlıkla Amerikan endeksi ve biz kriptolar olduk. Bugün gelecek bir veri yok arkadaşlar. Buradan da son olarak size balinaları göstermek istiyorum. Balinalarımızda henüz bir güncelleme yok. 95'e 69 dünle aynı fiyattalar. Söylemediğimiz, değinmediğimiz bir nokta kalmadı. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Yeşil bir cüzdanlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.